Ceyda günaydın.
Günaydın.
Ben de senin yanına gelecektim bir daha teşekkür etmek için.
Ben de sana teşekkür etmeye geldim.
Ne bu? İstifa dilekçesi bu.
Teşekkürüm diyelim. Yani öyle manyak bir obsesif gibi davranarak nasıl bir karşılık almayı umdum ki senden?
Orası öyle oldu da.
Öyle tabii. Öyle değil desen inanmazdım. Ben bile bunaldım kendimden. Yani en iyisi biraz uzaklaşıp kafa dinlemek. Ondan sonra ne olacağını da bakacağız artık.
Otursana biraz.
Ya hani böyle en beklemediğin anda bir aydınlanma yaşarsın ya. O gün Muhsin amcalar geldiğinde bana öyle bir baktın ki. Yani öfke bile yoktu gözlerinde. Bir soğukluk vardı. Sanki yıllardır tanıdığım o Kerem değildi bana bakan. Sen gitmiştin de bir yabancı gelmişti sanki. Bana korkunç biri olduğumu söyledin. İşte o an bir uyanış yaşadım resmen. Dur dedim ki kendime. Ceyda, Kerem senin en eski, 20 senelik arkadaşın. Ya ben sana nasıl davrandım öyle ya?
Şantaj yapmaya çalıştın.
Doğru, yaptım. Ama benden bu kadar. Yani sana olan sevgim değişmedi tabii ama biraz kafamı dinlesem iyi olacak. Uzaklaşmaya ihtiyacım var.
Anladım ben seni. Ancak hiçbir yere gitmiyorsun.
Kerem, hiç gerek yok gerçekten çünkü tüm rakipleriniz falan var ya, hepsi peşimde, hepsi. İş bulmam an meselesi.
İşte bu yüzden seni göndermiyorum. Sen bana lazımsın. Seni kaybetmek istemem. Hele ki rakiplerime göndermek hiç istemem.
En iyisi bu olacak ama.
Ceyda, bu evlilik oyununa neden katlanıyorum biliyorsun değil mi?
Ve şirketin başına geçmek için.
Evet. Ve o gün geldiğinde de yakınımda azimli, çalış.
Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı
Ya aslında çok basit biliyor musun? Bütün ürünlerin kodları var. Sen de listeden seçtiğin aksesuarların kodlarıyla bu fotoğraflarını çekeceğimiz ürünlerin kodlarını eşleştireceksin. Fotoğraf çekimi bittikten sonra da ürünleri depoya götürmek için hazır hale getireceksin. Bu kadar yani.
Ya bu kadar diyorsun da Volkan, bu iki kişinin yapacağı bir iş. Ben bunu tek başıma nasıl yapayım?
Gonca, bir gelir misiniz? Gonca bu işi ikiniz yapın, birlikte yapın. Eğer kafanıza takılacak sorular falan olursa da Atilla'ya sorarsınız. Olur mu?
Volkan Bey, ben Gonca ile çalışamam.
Ayşe'cim doğruya doğru. Ben senin yerinde olsam kocamla iki oynaşır, beni buradan kovmasını sağlardım.
Ya tabii ben şimdi senin kadar alçalamayacağım için böyle şeyler yapamam. Ama yani isterdim. Gerçekten çok isterdim.
Yalnız o alçalmak değil, kafayı kullanmak. Senin daha 40 fırın ekmek yemen lazım, kötü kız.
Atilla'cığım şöyle yapalım. Sen bir şekilde arkadaşlara buradaki çalışma ortamımızı izah et. Böyle tartışmadır, laf sokmadır, ha? Mobbing falan bunlara kurumsal olarak duruşumuzu tekrar hatırlatmanda faydası olacak gibi arkadaşlara.
Tabii Volkan Bey, hiç merak etmeyin siz. Goncacığım içeride konuşalım gel. İçeride ben size anlatayım, gelin.
Allah'ım yarabbim ya.
Siz hayrola ya, böyle ne bu fırtınalar?
Üf, yok bir şey Volkan, uzun hikaye. Bak vallahi düşününce bile başım ağrı giriyor.
Abi işte bizim millet olarak sıkıntımız bu. Hep böyle tap yaşıyoruz her şeyi. Hep bir gerginlik ya. Biraz relax.
Flash, flash, flash. Son dakika. Moda muda istifa depremi.
Ne oldu be? Söyle hadi ne söyleyeceksen.
Ceyda istifa etti.
Ne diyorsun be? Müthiş haber.
Ama ben kabul etmedim tabii.
Hayda.
Şaka mı yapıyorsun? Ya bıraksaydın gitseydi işte yani bizi ne zaman gambazlayacak, ne zaman üstümüze bir oyun kuracak falan diye düşünmezdik, endişelenmezdik yani.
Ayşe'cim işte öyle kolay değil işler. Ceyda bu şirkette kaç birimin yöneticisi sen bilmiyorsun. Yani bu dramayı bir kenara bırakırsak işinde gayet iyi, çalışkan birisi. Ayrıca şimdi o giderse onun eksikliğini şu an toparlamak çok zaman alır. Hele ki zamanla yarıştığımız bir dönemde. Bak rakiplerimiz ensemizde, rekabet yüksek. Yollayamazdım.
Yapma ya. Kerem sen Ceyda'ya bu kadar hayransan yani biz senin aranı yapalım bence değil mi? Sen hiç üzülme boşuna. Biz senin aranı yaparız.
Aa. Aa, hareketlere bak. Ben öyle bir şey mi dedim şimdi abi?
Yok ama biraz laflar o tarafa gitmedi değil kardeşim.
Ceyda gidemez abi. Gittiğini düşünsene bir. Bu idari işler, muhasebeyi kim yönetecek? Abim mi?
Yok Samet abi zor.
Hareketlere bak ya.
Sen düşünürken ben olayları çoktan çözdüm.
Hangi olayı?
Şimdi kardeşim, hani ben şu şap meselesinden dolayı programıma geçici bir ara verdim ya. Abi oradaki hedef sendin. Senin kahveni ben içince ben patladım.
Taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?